Arkadaşlar merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Aa, bu videomuzda bir saatlikte nasıl e, indikatör kullanarak kazanç elde edebiliriz onu göstereceğim. Bu zamana kadar e, denemelerimiz gayet güzel ve birebir indikatördeki gibi oldu arkadaşlar. Şu anda bir dakikalık e, çok aşırı scalping'e göre ayarlı indikatör. Bu arada indikatör bizim Supra indikatörümüz. E, biliyorsunuz Supra indikatörü normalde ücretli. Yani bota bağlayıp kullanıyoruz biz. Otomatik alım satım yapıyoruz. Ama eliyle alım satım yapmak isteyenler için yine ben indikatörü e, kısa bir süreliğine e, açıklamalar kısmında linkini paylaşacağım. E, indikatörü nasıl ekleyeceğinizi anlatan diğer videolarım da var. Çünkü indikatörü nasıl ekleyeceğini bilmeyen arkadaşlar var. Aşağıdaki e, açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp arkadaşlar favorilere ekle diyorsunuz. Daha sonra grafiğinize dönüp sayfayı yenilediğinizde şurada hemen göstergeler bölümünde e, favorilerinize gelir. Favorileri ekledikten sonra e, favorilerimde göremiyorum hocam diyenler var. E, arkadaşlar grafiği yenilemezseniz eğer göremezseniz mutlaka grafiği yenilemeniz gerekiyor. Bu da böyle bir bilgi olsun sizlere. Şimdi bir saatliğe gelelim. Ee, bir saatlikte neler yapıyor bir onlara bakalım. Şimdi ben zamanı biraz geriye alacağım. Şöyle iki bin yirmiyi alalım da en fazla nereye veriyormuş bir bakalım. Bütün bakacağımız buradaki coinlerde hepsinde iki bin yirmi birin ikinci ayından itibaren bizlere e, bilgi paylaşacak. Bilginiz olsun. Bakmış olduğumuz değerler bu tarihten itibaren geçerli olacak değerlerdir arkadaşlar. Ben ayarlarımı şu anda yapıyorum. İndikatöre nasıl ayar girdiğimizi şu şekilde hemen ayarlıyorum. Sizlere burada çok e, güzel bir taktik göstereceğim. Hem Supra indikatörünü kullanan arkadaşlar için. E, bakın şimdi Heikin Ashi mum grafiklerine geldik. Öncelikle arkadaşlar şunu size tekrar tekrar söylüyorum ben fakat e, bu videomda yeniden tekrar etmek durumunda kalacağım. Çünkü e, bazı arkadaşlar Heikin Ashi grafiklerinin nasıl kullanıldığını bilmiyor. Yani nasıl işlemler yapıldığını Heikin Ashi grafiklerinde bilmiyor. E, ondan dolayı şu konuda bir net olalım. <clears throat> Deminki grafiği açtığımda da bakın strateji testinde altta bana yazdı, dedi ki bu grafik e, gerçekçi verileri göstermeyebilir. Bunun sebebi de şu arkadaşlar, biliyorsunuz Heikin Ashi grafikleri trend optimizasyonuna göre hareket eden grafik türüdür. Bundan dolayı da e, girişlerimizde e, bir takım sıkıntılar olabiliyor. Bunları e, bu şekilde bir saatlik grafiklerde çok yoğun yaşamıyoruz ama mesela sizlere şöyle beş dakikalık grafiklerde örnek göstereyim. Misal bakın burada bir girişimiz var ve mumun en altından gösteriyor long girişini. E, normalde longlar Heikin Ashi grafiğinde en alta yapışık olur, shortlarda en üstte yapışık olur arkadaşlar. Bakın bize şu anda en alttan giriş gösteriyor. Mesela tamamen örnek veriyorum şu anda. Biz yüzde birlik bir kar almak istediğimizde bakın tam olarak çizmiş olduğum cetvelin burasından yüzde birlik karımızı alıp çıkıyoruz. İndikatöre de ayarımızı atıyorum. Mesela yüzde bir girdiğimizde normalde orada çıkması gerekiyor değil mi? Ama şöyle bir durum var arkadaşlar. Heikin Ashi grafiklerinde mumun neresinden girdiğini maalesef göremiyoruz. E, bunu tabii ki de tahmin edebiliriz. Grafiğin e, ilerleyiş boyutuna göre az çok tahmin edebiliriz. Fakat en altından gösteriyor ama ortalarından girmiş olabilir, sonundan girmiş olabilir. beş dakikalık ve e, nedir onun ismi daha üstü e, otuz dakikalık grafiklere kadar bunları yaşıyoruz. Tabii ki de biz her grafiğin e, olur olmaz neresinden girdiğini az çok bildiğimiz için e, maksimum minimum değerlerini hesapladığımız için ona göre zaten bu videoları çekiyorum. Ondan dolayı diğer kanallarda da ya da e, Heikin Ashi mumlarında çalışan indikatörleri de kurarken bu duruma lütfen dikkat edin arkadaşlar. Nereden girdiğini sizlere göstermez. beş dakika, on beş dakika ve otuz dakika gibi grafiklerde. Peki bunu nasıl anlayacağız? Bunun olmaması için ne yapmamız gerekiyor? Grafiğiniz ne kadar ufalırsa, grafik türünüz yani grafiğinizin dakikası ne kadar ufalırsa daha net sonuçlar görmeniz o kadar doğru olacaktır arkadaşlar. Biz o yüzden mesela e, hard scalping'i bir dakikada yapıyoruz. Yani aşırı derecede e, düşük kar alıp çıkma olaylarını. E, bununla ilgili de sizlere video atacağım tabii ki de. Peki madem düşük grafiklerde daha doğruysa bir saatlik grafiklerde e, neden biz bakıyoruz? bir saatlik grafikte daha da kötü olması gerekmiyor mu diyeceksiniz. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Şimdi bir saatlik grafiklerde biz bunun averajını tabii ki de ölçtük. bir saatlik grafikte sizlerin e, sıkıntıyı sokabil-, sokabileceği maksimum değer bir nokta seksen yüzdesi. Yani bunun ciddi anlamda zaten testlerini yaptık. Bizim ayrıyeten zaten burada alarmlarımız da var. Bunlarla ilgili çalışan, e, bunların testini yapan. E, tabii ki de biz buna yüzde yüz olarak e, bu şekilde gidiyor diyemeyiz. Ondan dolayı da şimdi e, isterseniz nasıl bu işleyiş yaptığını, nasıl bir e, stratejide ilerlediğine beraber bakalım sizlerle. Ben şu anda indikatörümün ayarlarını görüyorsunuz. bire üç olarak yaptım ve şu anda yüzde altmış altı başarı gösterdi bana. İşlemleri de burada görebiliyorum. Ben şu şekilde göstereceğim sizlere, bakın arkadaşlar. Burada indikatörümün ayarlarında bire beş yapıyorum. bire beş yaptığım zaman gelen sonuç gayet güzel. Yarı yarıya çalışıyor. yüzde elli çalışıyor. Yani şu demek, yüzde yirmi çalışsa dahi bu indikatörün başarısı bizim için yeterli. Para kazandırabilecek durumda. Çünkü bir kaybettiğinde bir kaybediyor, bir kazandığında da beş kazanıyor arkadaşlar. Buradan bütün coinlere bakarsam şu anda sonucu birebir bu şekilde göreceğim. E peki bu mum gecikmelerinden dolayı başımıza açabileceği sıkıntıları da hesaba katarsak nasıl olacak diye sorarsanız da ben size şöyle bir iddiada bulunmak istiyorum arkadaşlar. Kar olayını yüzde on yapın. Yani şu an çok uçuk bir örnek veriyorum. on yapıp bir yapsak dahi indikatörümüzün başarı oranı yüzde on bir olsa dahi biz bu işlemlerin hepsinden kar kazanıyoruz biliyorsunuz. Bakın bu aynı zamanda neye tekabül ediyor? Şunu da söyleyeyim. Ee, yedi sekiz tane işlem stop olsa dahi bir işlemimizi bizim kesinlikle ve kesinlikle telafi ettiği anlamına geliyor. Bakın strateji testini açtım. beş tane işlem stop olmuş, bir tane kar almış, yüzde beş karlı çıkmış. üç tane işlem stop olmuş, bir tane kar almış, yine karını al-, alıp çıkmış. Bakın görüyorsunuz, stoplarınızın fazla olması sizin için hiçbir şey ifade etmiyor. Peki bunun işleyişi, grafik üzerindeki, e, doğruluğunu nasıl kanıtlayacağız? Onu da şu şekilde size göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bunu bizim Telegram sinyal grubumuzda da aynı şeyleri söylüyorum. E, zaten, e, oradan oraya kayıtlı olan arkadaşlar, e, ne demek istediğimi benim çok iyi anlayacaktır. Bu arada herhangi bir grafiğe de bakarsak bakalım yine her türlü karda olduğumuzu zaten, e, göreceksiniz. Şu an rastgele tıklıyorum grafiklere. Şu konuda bir anlaşalım arkadaşlar. Şöyle sizlere bir başarılı işlem açayım. İyice görmek neticesinde. İşlemimiz burada. Bakın. Burada yüzde on kar aldığını iddia ediyor indikatör. Bizim averaj doğrultusunda, e, yapmış olduğumuz, e, araştırmalar doğrultusunda yüzde on kar aldığı durumda yüzde sekiz karı yüzde yüz olarak net olarak alıyor. Öyle değil mi? O konuda hiçbir problem yok. E, yüzde yüz olaraktan yüzde sekiz karı aldığı için de biz indikatörümüze de yine aynı şekilde stop loss'umuzu bir giriyoruz. Take profitimizi yine indikatörde on giriyoruz ama Trikomas'ta sekiz giriyoruz. Neden? Bu averaja karşılık, bizim yanıltma payına karşılık, e, daha doğru bir şekilde sonuç elde etmek açısından bu şekilde yapıyoruz. Yani biz işlemlerimizden aslında yüzde sekiz kar almış oluyoruz. İsterseniz trailing'i açıp bu konuyu tabii ki de çok çok farklı yerlere de taşıyabilirsiniz. Ama, e, bunu kesinlikle ve kesinlikle biz bu işlemlerden yüzde sekiz kar alıp çıkıyoruz arkadaşlar. Bu durum tabii ki de sizlere kalmış bir şey. İsteyen yüzde sekiz kar alıp çıkmaz. E, başarı oranını yükseltmek açısından der ki ya ben buraya beş girerim, e, kar olarak. yüzde beş girerim. Trikomas'a da yüzde dört girerim. beşi alan dördü her türlü alır arkadaşlar. E, siz de bu şekilde işlemlerinizi yapıp Supra indikatörünü bu doğrultuda kullanabilirsiniz. Bu, e, videomda hem Heikin Ashi grafiklerinin nasıl kullanıldığını sizlere göstermek hem de Supra indikatörüyle bir saatlikte nasıl bu şekilde güzel sonuçlar elde edebileceğinizi göstermiş olduk. Biliyorsunuz bizim pazar günleri genelde iki haftada bir ya da geçen hafta mesela iki hafta üst üste yaptık buluşmalarımız oluyor. Orada katılan, bu şekilde kullanan arkadaşlarımızın da, e, geri almış olduğumuz, e, dönüşümlere göre sizlere bunu söyleyebiliyorum. Bir saatlik grafikte tabii ki de, e, çok sinyal vermiyor sistem. E, bunun ben de farkındayım. Mesela şu anda B L Z'de bakıyorum. En son sisteme ne zaman? on altı Ekim'de vermiş. Tabii ki de her coin'de çok çok daha farklı olacaktır. Bazı coin'lerde daha geç, bazı coin'lerde daha erken vermesi normal arkadaşlar. Ama biliyorsunuz Futures'ta yüz on yedi tane coin var. Bunların hepsine en azından alarm kurup takip edebilirsiniz. Mesela yirmi Ekim'de bir E, burada e, işlem gelmiş. Mesela bakın biz şu anda indikatöre kar oranımızı kaç girmiştik? beş girmiştik. Kar oranı beş iken yakalayamamış arkadaşlar. Fakat şöyle düşünelim. Siz kar oranınızı beş değil de örnek veriyorum iki ya da bir tutarsanız bu işlemlerde yine tabii ki de kazançlı olmuş olursunuz. Ama dediğim gibi stop olsanız dahi sizler için hiçbir şey fark etmiyor. Nedeni şu: zaten e, yakalama oranı çok yüksek. Ondan dolayı yani yakalayabileceği yüzdenin ucu bucağı yok. Demin de görmüş olduğunuz gibi ben yüzde on kar yazdım. Yine de bana artılı sonuç verdi. Yine de artı şekilde ilerledi arkadaşlar sistem. O konuda da kesinlikle hiçbir şüpheniz olmasın. Çünkü bu konuda fırsatlar asla kaçmıyor. Bu bir indikatör. Bunun işleyiş sistemi kesinlikle e, çalışacaktır. Yani işte long verdim, abi bir daha artık böyle güzel bir kar alamam diye bir olay yok. Sürekli ve sürekli çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Lütfen şu anda bu e, deneme süreci ücretsiz. Aşağıdan linki indirip sizler de bir bakın, kontrol edin bir saatlikte. Bizim Telegram kanalımıza, grubumuza üye olun arkadaşlar. İlla ücret ödeyip kullanmanıza gerek yok. Ücretli kullanım sadece bota bağlayıp bu işlemi, yani ben yüz on yedi tane coin'i elimle kontrol edip işte al dediği yerden alacağım vesaire diye bunu yapamayan arkadaşlar için e, botumuzun ücretli versiyonu tabii ki de var. Mesela sizin e, aşağıdaki linkte göreceğiniz de sadece şu olmayacak. Sizdeki şu enter long U R L, exit long U R L kodları olmayacak. Onun dışında birebir bizim indikatörümüzün aynısını siz de ücretsiz olarak kullanmış olacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi bir bakıp deneyebilirsiniz. beş dakikada da çok güzel çalışıyor. on dakikada da çok güzel çalışıyor. İstediğiniz dakikada ayarlarınızı yapıp bakabilirsiniz ama dediğim gibi Heikin Ashi mumlarındaki uyumsuzluğu e, kesinlikle ve kesinlikle en üst derecede tutmanız gerekiyor. Yani bu ne demek oluyor? Sizlere şöyle bir göstereyim. beş dakikalık grafikte bakıyorsanız girmiş olduğu mumun en son dojisinden itibaren yüzdenizi hesaplayın. Bu şekilde en azından bir indikatörü tabii ki de çok çok büyük bir e, risk, e, nedir onun ismi, zorlama şekliyle bakmış oluyorsunuz ama hiç önemli değil. Bu şekilde baktığınızda dahi sonuçlar doğruysa sizlere de aynı şekilde birebir sonuçları verecektir arkadaşlar indikatör. O konuda e, kafanıza soru işareti kalmasın. E, bu konuyla ilgili de canlı birebir yayınlarımızda işlemler yapacağız. Bundan sonra artık daha da güzel aktiviteler yapacağız. E, sizlere Trikomas üzerinden de örneklendirme vererek e, dediğim gibi işlemler yapacağım arkadaşlar. E, videoyu sevdiyseniz eğer beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz abone olursanız mutlu olurum. Dediğim gibi e, bu şekilde sizler de çok rahatlıkla kullanabilirsiniz bu indikatörü. Sanırım iki ya da üç gün ya da dört gün beş gün ücretsiz olarak sizlerin kullanımına sunacağım bunu da diyorum ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.